Merhaba arkadaşlar, bir videoyla karşınızdayız. Evet, bu seferki video bombam olacak. Uzun zamandır bombam çekmemiştim. Şimdi çekeceğim. Şimdi bombam çekeceğiz. Ring Savaşı diye bir, diye bir etkinliğe girdim ve oynayacağım. Evet, bir bok gibi atış daha geldi. Böyle ring savaşına basıyorsunuz. İstediğiniz kişi de istediğiniz kişiyle e, ring savaşı oynayabiliyorsunuz. Böyle. Ati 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 bir bok yapamayayım. Şimdi elli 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 yirmi mi atabiliyoruz? Tamam. Çok atışa mı? Ananı. otuz k yok, otuz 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 sekiz yapalım ya. Olmadı budur. A, buraya ayarlıyor. Yok bu değil. A, A bu. A yok, kırk yapalım ya. Sikiliyor zaman. kırk. Hop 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 hop. U elli kırk otuz. Eee donk. Bir saat bir şeyle geçti ya. Tik tik tik. Ananın atamadı. Sikiliyor. Şu yirmi sekize sikiliyor. Amına. Anasını. Aa geliyor. Vallahi geberiyoruz. Oğlum. Ananı. Bir. Vurduk. Hadi bay bay. Hadi istiyoruz. Evet. Hadi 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 hadi. Çabuk at lan. İki saat saniye mi bekleyeceğiz? Götürün Allah'ını aman Goçuk. Goçuk seni. Götünü kaldıramıyor. Bir elli. Bir elli mi? Ha. Doğru, ilerledik. elli at. Ananın. Ananı. Bayağı bir farkla gitti ama biraz yakın, yakındı yani. Hadi bakalım. Ha, ha, ha. Aha attı. Aha da geberiz. Aha da geberiz. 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 kırk at. Hop kırk. Keşke atsaydım. Aa geberiyoruz. Vallahi geberiyoruz. Yeter daha ye. Geberme. Gel. Onunu öyle ne biçim attı lan o. Bok gibi. Ama tutturdu abi. Adam tutturdu beyler. Pot. bir elli on. Aha on. Aha da sikiliyorsun. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Hadi la. Hadi amına. Amına. Of. Hadi çok az şansımız kaldı amına.
Evet. on otuz beş otuz beş tutturduk. Dompalamisyon, pompalamasyon, tutturaratoy. Böyle kapı çöz işte. Bunlar böyle mal mal şeyler yazıyorlar. Ben de sikici tayfa yazdım. dokuz dakika sonra yapılıyor. Biz de şöyle hemen hızlı işleştire girelim bu sefer. Hızlı işleştirde de kötü bir şey yapacağız biliyorum yani. Bok gibi bir şey gelecek. Siktir git. Hadi başla. Go go go. Hadi bakalım. Müce ne? Sohbette bir şey. Mücadeleyi kazandınız ve on beş onursal madalya kazandı. Ne? Ödülü kazandınız. Ha tamam. Dom dararay doy. Dom darabit donk. O tipime bak, bir de adama bak la. <laughs> İşte Türkiye'deki adalet. Tipime bak, karı gibi çıkmış. Zaten karı. Aman Allah'ım. Bombamın yapımcısını sikeyim. Böyle yapanı sikeyim. Değil mi ha? Ama abi çok komik kişiyle oynuyoruz. Bakayım la. İşte bombamın adaleti. Pis adalet. Hadi bakalım. Üç geldi adam oluyor. Anladı ya. Yenileceğini anladı da onunla yapıyor yani. Attı lan. kırk bir attı. Haydi bay bay. Boink boink. Bak hiçbir şeye basmadım. sekiz otuz. <laughs> Hiçbir şey basmadım derken yani bir bile atmadım. Sıfır nokta bir şey attım. Bak kara mıyız lan biz? O ne lan? Erkek mi? Kadın mı? O ne biçim bir tip? Anasını. Hadi bakalım. Bir tane daha savaş yapabiliriz. Dur. Posta bir posta gelmiş. Evet. Taşıma delene lazım. Yapalım mı? beş elli bir yapalım mı acaba? Şöyle ezikliğimi anlatayım ben size. Şöyle povudu saçım gitti, gitti gitti. Eğer öğrenci gitti. Ne diyorum? Eğer öğrenci ne? İyi öğrenci gitti. Hem de artı dörttü. Alevli yüzük gitti, gitti. Ama şans küsenin künyesi varmış. Onu niye kullanmıyorlar ben? Sonra canavar saldırısı gitti, gitti, gitti. Şans yüzüğü gitti, gitti, gitti. Canavar saldırısı iki gitti, gitti, gitti. Aksesuara bakalım. Uy!
Uy. Bu ne lan? Çık. İkide bir göndermeyin arkadaş. Uuu, gerçek fak kutusu geldi. Ama bak gibi. <laughs> Kullan diyelim. Hemen kullanalım. yedi tane şöyle. Artı yedi ya. Oğlum otuz üç oldum hala artı yediyim. Bok gibi ya. Aha aha. Bir bok alamadık. on üçe geldi anca. Anca dövme ocağı ne lan? Ne dövme öceği? Dövme öceği. O ne lan? Çık bundan. Yok. Özür dilerim. Lan dur. Şöyle. Abele. Abele. Yok böyle değil. Abele. Anda böyle. Olşan öyle. Uydu lan. Bok gibi böyle oluşan. Öyle çıktı. Çık la. Kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş. Şöyle şurada gelmiş yani yedi bir şey. Ama etkinlik değil. Ha, antik ejder vardı böyle. Dünya boş, ona hiç girmiyorum. Bok gibi geliyor bana. Bak. La bak gibi. Ha, burada da görevim var. Artık yani. Eskiden öyle değildi. Bok gibi geliyordu. Şimdi bok gibi geliyor. Eskiden öyle değil. Anlatabilir miyim? Aa, iki dakika kalmış temsil etmeme. Bakalım iki dakika zamanımız var mi? Yok dedi, iki dakika mı ya da dakika zamanımız yok. Anlatabilir miyim? Şöyle. Buradan hazine haritasına girebiliyorsunuz. Şurada görev var. Görevi yapıyorsunuz, öyle geliyor. Ben bir kere şöyle şuradan gelmiştim. Bitiş noktasına varmıştım. Sandım ki şu açtığında gizemli canavar taşı çarpı elli. Üçüncü seviye X P iksiri çarpı iki. Acemi matkap çarpı iki kazanabilirsiniz dediğinde ben hepsini al-, anlamıştım ama şunu da şöyle güçlendirme taşı diye okumuştum. Ona çok üzülmüştüm ya. Güçlendirme taşı keşke olsaydı. Bayağı kazanırdık. Öf. İşte bayağıdır uzun şey çekmedim. Azıcık sohbet edek ya. Bayağıdır böyle e, bir bonbon videosu çekmedim. Bu da size hediye olsun da. Dünya boş. on dörtte mi başlıyor abi? Bir dakika. on dörde mi alınmış? La on dörde alınmış herhalde. Evet, on dörde alınmış olabilir. Evet arkadaşlar, bu bonbon videosu da burada biter. Görüşmek üzere. Hadi görüşürüz.